Kristal grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda kesin stop noktası olarak sekiz yüz yetmiş beş bölgesini belirlemiştik ve bu bölgede de tutunmayı sürdürdüğünü görüyoruz. Yukarı tekrar tepkisi hareket yaparak bir önceki yarı yarıya stop noktamız olan dokuz yüz kırk bölgesi ve şablon bölgesinin üst noktası olan on bölgesi en önemli direnç noktalarını oluşturmuş durumda. on bölgesi üzerine geçişleri sağlayıp kalıcı kapanışlar gerçekleşirse yapmış olduğu zirve bölgesini ve on iki el hedefimizi gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. on bölgesi üzerine çıkışlar olmadığı sürece tekrar geri dönüş güç kazanma durumlarında oluşursa kesin stop bölgemizin altında ara destek bölgesi olarak sekiz bölgesi var. O bölgenin altına geçişlerden sonra da yedi elli beş bölgesi derinleşme durumunu aşağıya doğru devam ettirecek en önemli destek noktası. yedi elli beş bölgesinin altına geçişlerden sonra daha alt bölge desteklere devam eden bir süreçte karşılaşma ihtimalimiz çoğalacağından dolayı şayet sekiz yetmiş beş bölgesinde stop yapılmadıysa yedi elli beş bölgesinin altına geçişlerde mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Yukarı tepkisi hareketleri başlatıp on bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlar gerçekleşirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağladığından dolayı yukarı yükselişlerinin devam etme ihtimalini arttırıp öncelikle yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan on iki on bölgesini test edip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra on iki elli hedefimizi ve on beş bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir. Penguen'da grafiğimiz bir önceki kesin stop noktamız altında kapanışları devam ettirerek belirlediğimiz ikinci yarı yarıya stop bölgesi olan yedi on beş bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşturup altı seksen bölgesindeki kesin stop noktamıza yaklaştığını görüyoruz ve yedi on beş üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirdiği sürece tekrar yukarı tepkisel hareketler oluştursa da ara direnç bölgesi olarak yedi elli beş ve şablon bölgesinin üst noktası olan yedi doksan beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölgelerin üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yukarı yükselişleri gerçekleştirme ihtimali oluşturmaz ve daha önceki kesin stop noktamız olan sekiz elli bölgesi geçilmediği sürece de bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumunu devam ettirebilir. sekiz elli üzerine geçiş sağlarsa yukarı yükselişlerin devam etme olasılığını arttırarak bir önceki hedef noktamız olan dokuz yirmi beş ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan on elli bölgesine kadar bu yükselişleri devam etme ihtimali öncelikle yedi doksan beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlara bağlı. Bunu sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumları da altı seksen bölgesinde kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşursa mutlaka stop yapmamız gerekiyor. Petun grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda kesin stop bölgemiz altına geçiş yaparak derinleşme ihtimali olarak belirlediğimiz en önemli destek noktası altmış sekiz bölgesi. O bölgeye yaklaştıktan sonra tekrar bir tepkisel hareket oluştursa da kesin stop noktamız olan yetmiş dört seksen bölgesi direnç konumunu aldığı için üzerine çıkış sağlayamadığını görüyoruz. Üzerine çıkış sağlayarak devam ederse yarı yarıya stop bölgemiz olan seksen bölgesi ikinci direnç noktası olarak takip edilebilir ve şablon bölgesinin üst noktası olan seksen beş bölgesi de en önemli direnç noktasını oluşturuyor. seksen beş bölgesi üzerine geçiş sağlayarak kalıcı kapanışlar oluşursa yukarı yükselişleri tekrar devam etme ihtimalini oluşturacak bir şablon durumuna dönüşebilir. Fakat seksen beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece bu ara bölgede güç kazanma durumunu devam ettiren bir şablon durumu gerçekleşme ihtimali daha yüksek gözüküyor. altmış sekiz bölgesi altına geçişlerde meydana gelirse düzeltmenin derinleşerek daha alt bölge desteklere devam etme ihtimali oluşacağından dolayı altmış sekiz bölgesinin altına geçişlerde mutlaka stop olalım. Pinsu grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz sekiz altmış beş bölgesindeki kesin stop bölgesindeki tutunma hareketlerini sürdürdüğünü ve yarı yarıya stop noktamız olan dokuz kırk beş bölgesini test ettiğini görüyoruz. dokuz kırk beş bölgesi üzerine geçiş sağlayarak kalıcı kapanışlar oluşursa ara direnç bölgesi olan on otuz bölgesini test edebilir. on otuz bölgesi geçilip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşursa Yapmış olduğu zirve bölgesi ve hedef bölgemiz olan on bir bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturur. on bir üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de on iki ve on üç hedefine kadar da devam etme ihtimalini sürdürebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında sekiz altmış beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. O bölgenin altına geçişlerden sonra da sekiz on beş bölgesi ve şablon bölgesinin alt noktası olan sekiz bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. O bölgelerin altına geçişler devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek daha alt bölge desteklere devam etme ihtimali artabilir. O yüzden sekiz altmış beş ve sekiz on beş bölgelerini kesin stop noktası olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Tat Gıda grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda kırk bölgesindeki kesin stop noktamızın altına geçtikten sonra derinleşme ihtimali olan otuz beş elli beş bölgesinin ve daha sonraki belirlediğimiz otuz dört sıfır beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktalarını test ettiğini ve o bölgede tutunduktan sonra da tekrar bir tepkisel hareketli haftayı kırk bölgesindeki kesin stop noktamıza yakın bir şekilde kapattığını görüyoruz. kırk bölgesi üzerinde geçiş sağlayıp devam eden şablon durumunda kırk doksan bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. O bölgenin üzerine geçişlerden sonra kırk beş bölgesine kadar bu yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. kırk beş bölgesi üzerine geçişlerden sonra da yapmış olduğu zirve bölgesi ve hedef bölgemiz olan elli hedefine kadar bu yükselişler devam edebilir. Şayet bu bölgede kırk üzerine çıkış sağlayamadan tekrar geri dönüş ve güç kazanma durumu oluşursa mutlaka otuz beş elli beş bölgesindeki önemli destek noktamızı takip edelim. O bölgenin altına geçişlerden sonra da otuz dört sıfır beş bölgesinde yarı yarıya stop noktası ve otuz iki kırk beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edelim. O bölgenin altına geçişlerden sonra derinleşen düzeltmenin daha alt bölgelere doğru devam etme ihtimali artabilir. Tukaş grafiğinde belirlediğimiz şablonda dokuz yüz elli beş bölgesi kesin stop noktasıydı. O bölgenin altına geçişlerden sonra da sekiz elli bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyordu.
O bölgenin altında kaldıktan sonra düzeltmenin geri çekilme ve güç kazanmanın daha alt bölgelere doğru devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı ara destek bölgesi yedi yetmiş bölgesinde tutulmuş ve o bölgeden tekrar bir tepkisel hareket gerçekleştirebilirse sekiz elli bölgesi ve daha sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan dokuz elli beş bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. dokuz elli beş üzerine çıkış sağlayarak kalıcı kapanışlar oluşursa tekrar yukarı yükselişleri devam ettirme ve bir önceki hedef noktamız olan on bir seksen bölgesine kadar da bu yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. dokuz elli beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber. Şayet bu bölgeden aşağıya doğru devam eden bir süreçte karşılaşırsak yarı yarıya stop noktası olarak yedi on bölgesini, kesin stop bölgesi olarak da altı otuz beş bölgelerini takip etmemiz gerekiyor. Çünkü o bölgenin altına devam eden bir süreçte de daha alt bölgelere kadar devam etme ihtimalini oluşturucu bir şablon durumuna dönüşebilir.